Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz? Harika, harika. Ee, Arif Server Güner, hoş geldiniz tekrar tekrar.
Evet, buyurun. Hoş bulduk.
Şimdi işitme engelli e, oyuncularla çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, bizim için çok önemli. Biz program olarak, ekip olarak çok değer veriyoruz e, bu tür çalışmalara. Çünkü e, iletişim çok önemli.
Sağ olun.
Her ne şekilde olursa olsun, öyle değil mi?
Evet.
Birey olarak, insan olarak iletişim kurmaya ihtiyacımız var. E, siz de bunu harika bir yolla yapıyorsunuz, sanat yoluyla yapıyorsunuz. E, böyle bir çalışmaya ilk ne zaman başladınız?
İlk e, iki bin altı yılında Ankara İşitme Engellilerle başladık.
Hı hı.
O zaman da yine benim yazdığım Vatan Aşkı adlı oyunu oynamıştık. E, dört buçuk aydır da e, bu oyunu da ben yazdım.
Hı hı.
İstiklale Doğru. Dört buçuk ay evvel provalara girdik. E, yirmi beşinde de dünya premierini yaptık. Bir şekilde çıktık halkımızın önüne.
Dünya premieri yaptınız. Ne tepkiler aldınız? Nasıldı?
Vallahi e, benim aldığım tepkiler hep iyiydi.
Hı hı.
Yani eksikliklerimiz var. Var. Onu biz biliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ama var eksiklik.
Ama başladık, yaptık, bir şeye adım attık diyorsunuz değil mi?
Başladık. Arkası gelecek. Ee, bu oyunu oynayacağız. Çok oynayacağız.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Öyle bir şey var. Ama <coughs> benden çok arkadaşların aldığı tepkiler daha önemli.
Evet, şimdi kendilerine döneceğim. E, hepsinin önemi emin, eminim ayrı ayrı çok fazladır.
Evet.
E, efendim şimdi yönetmen Dinçmen Ustalar. Evet, buyurun e, sizinle biraz sohbet edelim. Sanıyorum Başak arkadaşımız yardımcı olacak bize. E, sizin duygularınızı alalım. E, nasıl bir çalışmaydı? Ne yaptınız? Nasıl e, adım attınız? Zorlukları vardı mutlaka. Bunları paylaşın bizimle. Evet.
Başak söyledi. Bak Başak söyledi.
Hı. Şimdi Başak arkadaşımla, evet, siz o şekilde karşılıklı bakın. Başak bize çevirecek sizin sözlerinizi.
İlk defa böyle bir şeye çıkıyorlar.
Çok güzel. İlk defa olacak tabii.
Ya, ya.
Biz ilkleri severiz efendim.
Ya değil mi?
Tabii ki. En keyifli, en heyecanlı zamanlardır. Evet.
Bizi davet ettiğiniz için e, öncelikle teşekkür ediyorum.
Bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun.
<laughs> Evet.
Önceden e, tiyatro alanında e, küçüklükten beri devam eden e, fikirlerim, kendi heveslerim, çalışmalarım vardı.
Devam ediyor.
Hı hı, hı hı. Peki küçüklükten... Hı.
Kendi senaryolarımı, oyunlarımı e, yazıp oynadım. E, kısa kısa oyunlar yazıp çok oynadım oldu.
Hmm. Harika, harika. Peki o zaman sizde ciddi bir altyapı varmış zaten. Sürpriz bir şey değil bu, öyle değil mi?
Yani e, sürpriz olan değişik projeler, değişik fikirler sürekli devam etti zaten.
Harika, harika. Peki
Zamanla e, kısa film yazmayı da düşünüyorum.
harikasınız. Oo, muhteşem. Peki e, bu tür çalışmalar e, aslında çok da kolay olmaz. Özellikle bizim ülkemizde çok da kolay olmaz, öyle değil mi?
Maalesef, maalesef.
E, belli ki çok ciddi bir motivasyonunuz ve heyecanınız var bu konuda. E, engel olarak gördüğünüz şeyler nelerdi? Pek de görmüş gibi e, davranmıyorsunuz ama öyle değil mi?
E, engelleri yıkacağız.
Yolunuza çıkan her şeyi. Evet, belli oluyor zaten e, Dinçmen Bey için.
Kendimin önünde bir engel olduğunu hiç düşünmüyorum. Ee, kendi kendime birçok şeyi başarabileceğimi, tiyatral anlamda mimiklerimi, jestlerimi her zaman kullanarak engeli aşabileceğimi düşünüyorum.
Gördün mü?
Bravo, aynen öyle. Zaten zaten işte bu tür programlardan sonra da şöyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Ee, engel bizim kafamızın içinde, beynimizde.
Evet. Yani
Onu yıkmak da, onu koymak da bize ait.
karar ve azim.
Aynen öyle. Aynen, karar ve azim.
Karar ve azim.
Doğru mudur Dinçmen Bey?
Hocam e, profesyonel, çok profesyonel, çok seviyorum kendisini. Her zaman yardımcı oluyoruz birbirimize karşılıklı.
Hı hı.
Fikirler ekliyoruz birbirimize.
Ya
E, o yüzden kesinlikle doğru.
Hı hı. Harika, ne güzel. Efendim <coughs> Murat Tanyeri oyuncu arkadaşımız. Şimdi sizi dinleyelim lütfen. Ee, çalışmalar nasıl gitti? Ne düşünüyorsunuz? Ee, nasıl bir zorluklar var mıydı? Nasıl aştınız bu zorlukları?
Önceden okuldayken e, tiyatro oyunları, yani okul hayatımızda tiyatro zaten sürekli oynadık. Okuldan mezun olduk, lisede yine mezun, e, lisede yine tiyatro oynadık. Pandomim oynadık. Yani bu e, bizim gerçekten kendi zevkimiz ve harika bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Okuldan mezun olduktan sonra işe gidip e, gelirken monoton bir yaşamın hayatın içindeydim. Ee, önce Vatan Aşkı'nda Server Hocam'la birlikte yine oyunculuk yaptım. Yine Server Hocam yazdı. Bize öğretti. Tiyatro ile alakalı çalışmalar yaptığımız için çok e, mutluyuz. Herhangi bir sıkıntımız e, yok. Bu gerçekten bizim keyfimiz. Vatan Aşkı ile ilgili e, birçok çalışma yaptık. E, birçok festivale e, katıldık. E, birçok çalışma yaptık. Bu tiyatro ile ilgili hani e, İspanya'ya kadar gittik. Yani dünyaca duyurulduk.
Muhteşem.
Çok güzel geçti. Daha sonrasında yine işitme engelli arkadaşlarla birlikte e, fikir yürüterek, yani nasıl bir konu olsun acaba diye düşünerek Çiçek Parkı e, oyununu yazdık ve onu oynadık. Yine çok başarılı olduk.
Çiçek Parkı'nda gerçekten güzel bir oyundu ve komediydi. Daha sonrasında ise İşitme, Çankaya İşitme Engelliler Derneği ile birlikte e, yaptığımız, yine Server Hoca'nın yazdığı e, işitme engelli arkadaşlarımız da çok başarılıydı. Bayağı kalabalık bir ekibimiz vardı. Beş buçuk dört buçuk ay içerisinde e, eğitimlerimize başladık ve çok başarılı bir yol oldu bizim için. E, bu tiyatroya başladıktan sonra, halka bunu oynadıktan sonra, sahneye çıktıktan sonra gayet duygulu, gayet güzel e, bir oyun oldu. Ben de çok beğendim. Ee, Server Hocama da e, bunun için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok profesyonel bir çalışma oldu. Bize bu profesyonelliği öğrettiği için, bize bu profesyonelliği eklediği için de kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz. Ee, bunun da devamını diliyorum ve gerçekten sanatı çok seviyorum. Yani tiyatroyu çok seviyorum. Bunun, bütün bunları da Server Hoca sayesinde yaptık.
Süper.
Ona çok teşekkür ediyoruz.
Harika. Server Hoca'ya biz de efendim teşekkür ediyoruz.
Ee, aman efendim, asıl ben onlara çok teşekkür ediyorum.
Ee,
Bir kere e, cesaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
hı hı, hı hı.
E, azimlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Kesinlikle, evet.
Bundan sonra da çok güzel şeyler yapacağımızı biliyorum. İlk işimiz bir sokak oyunu çıkartmak. Halkın arasına girmek.
Ya, ya, kesinlikle.
Ee, o zaman da sizi tekrar bizi takip etmenizi rica ediyoruz.
Her zaman, her zaman takipteyiz biz her zaman.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki İstiklale Doğru.
Evet.
Efendim oyunu siz yazmışsınız. Ee, neyi anlatıyor bu oyun?
Evet. Valla Birinci Dünya Savaşı sonrası Osman'ın, Osmanlı'nın mağlubiyeti ile başlıyoruz. İzmir'e Türk ordusunun girişiyle ve en sonunda da İstiklal Marşı İstiklale doğru oluyor.
Hı hı.
İstiklal Marşı ile de finalliyoruz.
Harika. Şimdi artık biliyoruz İstiklal Marşı'nı da küçük kardeşimiz gelmişti okudu burada.
Çok güzel okuyorlar.
Öyle değil mi?
Çok güzel okuyorlar.
Çok güzel okuyorlar gerçekten.
Çok nefis.
Peki oyunu sahneye konuş, koyuş sürecinizden söz eder misiniz? Nasıl iletişim kuruyorsunuz?
Ha ben mi?
Evet.
Bana ben <clears throat> şimdi e, bir kere şunu söyleyeyim. Bana yardımcı olan arkadaşlarımız var. İşte Bahar Hanım var, e, Pelin Hanım var, Habibe Hanım var, tercüme.
Hı hı. Tercümanlarımız değil mi? Hı hı hı.
Asistanım Bülent var. Bunların çok büyük yardımları oldu. Dernek yönetiminin çok büyük, ne dedikse yerine getirmeye çalıştılar.
Hı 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 hı.
Çok çok teşekkür ediyorum huzurunuzda hepsine. E, derneğimizin üç buçuk metrekarelik bir alanında biz provaları yaptık.
Hı hı hı.
İşte arada bir yetmiş beşinci e, tiyatro salonuna geçtik. üç dört orada prova yaptık. Son oyunumuz, oyunumuzu oynayacağımız günden de iki gün evvel orada prova aldık, ışık provası aldık ve öyle çıktık.
E, izleyicilerin önüne. Bilmiyorum. Aldığımız tepkiler çok iyi tepkiler. Ben bir de oyunculardan o şeyi istedim. Onların çevreleri ne diyor?
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Onu öğrenmeye çalıştım.
Hı hı, hı hı.
Valla bugüne kadar iyi tepkiler geldi ama biz burada kalmayacağız.
Kesinlikle öyle olmalı. Daha önce, daha önce böyle bir şey yapılmış mıydı?
Biz devam edeceğiz. İşte Ankara e, işte ben ha hiç hatırlamıyorum.
Daha önce, daha önce. <chuckles> Evet.
Ben bilmiyorum. Ama yapılmış olabilir.
Yani evet, bu, bu farklı bir proje çünkü.
Yalnız ben amatörlerle çalışmayı çok seviyorum. Ben şu an e, e, Mamaklı kadın, ev kadınlarıyla çalıştım.
Hı hı.
Onlarla iki oyun çıkarttım. E, Mahallenin Çocukları diye benim bir ekibim var bizim İncirli'den. E, yedi yaş ile on beş yaş arasında. Onlarla Cimri Cemil diye bir oyun. Onlardan alıyorum hikayeleri. Ben onları diyalog haline dönüştürüp çıkıp oynuyorum.
Hı hı.
Onlarla çalıştım. E, çalışıyorum ben. Amatörlerle çalışmayı çok seviyorum.
Sizi ayrıca bir aslında bir araştırmamız lazım, incelemeye tutmamız lazım.
Buyurun. Buyurun.
Yani e, ben aslında tek bir soru soracaktım ama siz pek hepsinin cevabını vermiş oldunuz. Yani bu sosyal projelere duyarlı bir yapınız var. Diyecektim ki işitme engellilerle birlikte bir çalışma yapma konusunda sizi bu kadar duyarlı kılan neydi? Ne getirdi sizi bu projeye?
Valla bu projeye ben tesadüf geldim.
Hı hı, hı hı.
Yani e, ikinci projeye de tesadüf geldim. İlk projeye de tesadüf geldim. Ben o zaman ev kadınlarıyla birinci oyunu çalışıyorduk işte. Özgürlük Oyunu diye bir oyun çalışıyorduk. Çağdaş Kadın Vakfı şeyinde, gözetiminde çalışıyorduk.
Hı hı, hı hı.
Oradan birisi dedi, Ankara İşitme Engelliler tiyatro yapmak istiyor hocam, ne diyorsun dedi. Korktum önce. Yani korkmadım dersem yalan. Benim etrafımda da hiç yoktu işitme engelli.
Hı hı.
Yani arkadaşım dahi yoktu. Ama şimdi çok arkadaşım var.
Hı hı. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi bu projelerden sonra?
Ee, çok mutlu bir kere. Yani bunlarla beraber olmaktan çok mutlu oluyorum. Bunlarla kavga etmeyi çok seviyorum oyun esnasında.
Hı hı.
Çok seviyorum. Ee, iyi şeyler de yapıyoruz.
Ne kattı size?
Ben de onlardan öğreniyorum.
Ne kattı size bu çalışmalar?
Ben onlardan çok şey öğrendim.
Çok farklı bir ortam çünkü, öyle değil mi?
Tabii bu vücut dilini öğrendim. Diyalog yazmayı yeniden öğrendim. Şimdi normal bir diyalog yazmak başka, bunlara göre çok büyük farkı var.
Nedir farkı?
Kelimeler değişiyor. Yani onların anlayacağı kelimeler değişiyor. O kelimeleri bulmak zor. Onları buluyorum bilmem ne. Ama buluyoruz, başarıyoruz yani.
Hı hı, hı hı.
Yapıyoruz.
Hı hı. E, seyirciler arasında e, işitme engeli olmayanlar da oluyor mu?
Yapacağız da. Va Aa, çok çok.
Onlar için de tekrar ediliyor mu sahne?
Tabii sahnede iki tane anlatıcım var.
Hı hı. Evet.
Biri işitme engelli tercüman arkadaşım. Biri de normal. O, o da Tarık diye bir arkadaşım.
Hı hı.
Ona da buradan çok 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 teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok yardımları oldu.
Şu an ismini de söyleyemedim insanlar varsa onlara da çok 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 hepsine çok teşekkür ediyorum.
Mutlaka çok zaten büyük bir ekipten muhtemelen söz ediyoruz, öyle değil mi? Harika.
Başak da benim eski tercümanımdır.
<laughs> Harika, harika.
Oyunlardan. Yani İspanya'da o tercüme etti bizim oyunu.
Öyle mi? Hı hı.
Benim de tercümanlığımı o yaptı.
Hı hı. Peki dünyada durum nedir? Yani sanat açısından, işitme engellilerin de içinde bulunduğu çalışmalar açısından.
Bizden çok öndeler. Bizden çok öndeler. Her şey mim yapıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Biz ben yani ben benden önce vardır muhakkak. Duyurulmamıştır. Kesinlikle vardır.
Hı hı.
Yani biz kenarda köşede kesin benim gibi çalışmalar yapan arkadaşlar vardır. Duyulmamıştır. Ama duyulsun.
Tabii, tabii.
Yerel yönetimler sahip çıksın. Yani bizleri davet etsinler.
Hı hı, hı hı.
Genel yönetimler, merkezi yönetimler davet etsinler. Bu arkadaşları bir izlesinler, bir görsünler.
Kesinlikle.
Ayrıca çok bunu çok iddialı söylüyorum. Bunların içinde mesela bu iki arkadaşın dışında da, bu iki arkadaş dahil dışında da birçok insan bu kadar televizyon dizisi çekiyorlar. Alın bir tane oyuncuyu ya bunlardan.
Hı hı, hı hı.
Alın, hayatın içinde bir işitme engelli var.
İşte o sokak projesi aslında bu anlamda başarılı olacaktır.
Evet, ben biraz onu onun için düşünüyorum. Yani görsünler, sokağa çıkalım, işitme engelliler de bir şeyler yapıyor. Yani tiyatro yapıyorlar. Niye sinema yapmasınlar? Niye dizilerde oynamasınlar?
Niye yapmasınlar, değil mi?
Yani hiç mi kimsenin bu bu kadar dizilerle uğraşan, bir şekilde uğraşan insanların hiç mi çevrelerinde işitme engelli insan yok?
üç milyon mudur rakam? Yanlış mı hatırlıyorum?
Bilmiyorum ama o civarda diyorlar. O civarda, evet, evet.
üç milyon işitme engelli var sanıyorum, değil mi? Siz lütfen Başak'ı takip edin.
Az bir rakam, az bir rakam değil tabii.
Az bir rakam değil, onu vurgulamaya çalışıyorum. Hiç az bir rakam değil.
Biz bu kadromuz yirmi sekiz kişi.
Hı hı.
Oyuncu kadrosu.
Hı hı.
Benle beraber yirmi dokuz.
Tümü işitme engelli midir?
Hayır, iki kişi hariç, iki kişi hariç, bir de ben hariç yirmi, yirmi altı kişi, hepsi işitme engelli çocuklarım.
Siz hariç. Heh, evet. Hı hı.
Hepsi de birbirinden başarılı. Ya ben çok konuştum, biraz onları konuştum.
Şimdi Murat Bey'e ben dönmek istiyorum.
Evet, buyurun.
Ee, Murat Bey ne zaman başladı acaba bu sanata, tiyatro sanatına? Nasıl ilerledi, nasıl bir eğitim aldı? Biraz böyle bir paylaşsın ve Server Bey'le çalışmak kendisine ne katıyor, ne düşünüyor?
Önceden ben Vatan Aşkı oyununda e, Server Hocam'la tanıştım. Ve e, tiyatro alanında e, neler yapmam gerektiğini aslında Server Hocam'dan öğrendim. Mimiklerimde, e, oyunculuğumda e, bana birçok eklemesi oldu. <clears throat> Biz e, oyunu çıkarttıktan sonra arkadaşlarımız da gerçekten e, Server Hoca sayesinde beni örnek alarak birçok mimik geliştirdi ve e, davet aldığımız zaman herkes gerçekten çok beğeniyordu benim oyunculuğumu ve bu Server Hoca'nın sayesinde oldu.
Hı hı.
E, birlikte gerçekten çok başarılı işler yaptık. Gerçekten çok e, insanı güldürdük ve e, duygulandırdık. E, demek ki ben de bundan sonra çok mutlu oldum ve bu tiyatro alanı içinde e, istikbale doğru yine e, normal engelsiz insanlar da oyun yapıyorlardı. Bu işitme engellerin bunu yapması, e, Osmanlı döneminde e, dünya savaşları e, etrafında işitme engeller bu konuda ne kadar bilgiye sahipler. Evet, Server Hoca yine bize bu konuda yardımcı oldu ve bu senaryoyu bize yazdı. Yanlışlarımızı düzeltti. Arkadaşlarımızın da benim de e, yine herkes çok başarılı oldu. Bayan arkadaşlarımızda da e, yine çok başarılı oyuncular oldu. E, hepimizin karakterleri, hepimizin oyun içerisindeki rolleri e, birazcık bir, bizim üstümüze oturmuş oldu. Gerçekten çok duygulu anlar yaşadık ve çok e, süper şahane zamanlar geçirdik. Ee, İstiklal Marşı, yani okul hayatım döneminde oku, ortaokulda öğretmenlerim yine beni çağırdı. Tiyatro isteyen var mı denildiğinde ben katılmak istediğimi söyledim ve pandemim gibi bir e, oyun çıkarttık. Ee, yine birçok teklif aldım. Yani bu böyle devam etti. Okulda, okul bittikten sonra akşam ne yapacağız? Kendi aramızda pandemim yapmaya başladık, şakalaşmaya başladık. Lise hayatımızda yine e, okul bittikten sonra yurtta kalırken yine e, pandomimler yapmaya, yine oyunlar oynamaya başladık. Yine arkadaşlarımızı güldürmeye başladık. Onlara yine moral vermeye başladık.
Ne güzel.
E, gerçekten bu yolla e, işitme engelli arkadaşlarımızı çok mutlu ettiğimizi düşündük.
Harika.
E, bir monoton bir hayat, kendi dünyamıza kapanmış bir hayat yerine yine e, tiyatro oynayarak hem kendimizi tanıtmayı hem de motivasyonumuzu arttırmayı e, hedef bildik. E, tiyatro bunun için biz, bizim için e, çok güzel bir adım oldu ve e, tiyatroyu çok seviyorum bunun için ve bırakmayı da hiç düşünmüyorum.
Ne kadar çok güzel. Yani şimdi tabii e, biz hasbelkader e, programımız içinde sevgili Başak'ın da yardımıyla daha çok tanışıyoruz bu işitme engelli kardeşlerimizle. Biz de daha çok işin içine girdik. Biraz daha empati geliştirmeye başladık. Şimdi görüyorum ki tiyatronun gerçekten çok faydası olmuş. Mimikler daha bir artmış, daha bir ifade zenginleşmiş. Öyle vücut dili daha bir zenginleşmiş.
Vücut dilini kullanıyorlar.
E, toparlamak durumundayız. Yeni, başka bir projemiz olacak mı?
Bu hay hay. Var.
Devam edecek mi?
Sokak oyunu var.
Evet.
Ee, yine bu oyunun dışında yeni bir oyun. Artık işitme engellilerin hayatın içinde, ailenin içindeki problemlerini onlardan dinleyip gene diyalog haline dönüştürüp e, yeni bir oyunla halkımızın karşısına çıkmak istiyoruz.
Harika. Harika.
Ama demin son kez bir gidip söyleyeyim.
Buyurun. Buyurun lütfen.
Lütfen yerel yönetimler, Siyasi partiler, e, merkezi yönetimler bizlere kucak açsınlar.
Hı hı, hı hı.
Bizleri davet etsinler. Bizler gidelim. Sivil toplum örgütleri çağırsın. Gidelim. Baksınlar. Beğenmezlerse bir daha çağırmasınlar.
Hı hı. Beğenmez olurlar mı? <laughs> Onun artık arkası gelir. Siz hiç merak etmeyin efendim.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. <laughs> Başarılar diliyoruz çalışmalarınızda. Bugünlük hoşça kalın.
Çok mersi.
Takipteyiz, merak etmeyin.
Evet, size, size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Hepsine iyi çalışmalar diliyorum.
Rica ederim. Sağ olun.